Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba. Bugün aşırı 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 sıcak ve ben böyle hazırlandım. Çok az hazırlandım yani saçımı falan çok yapmadım. Çünkü hava gerçekten çok sıcak ve artık aylar sonra kameranın karşısına geçip bir şeyleri anlatmaya karar verdim. O yüzden bugün sizin için karşınızdayım. Çayınızı, kahvenizi, soğuk kahvenizi, ice latte'nizi demeden önce bir bardak soğuk su alıp gelin videoya geçelim. Arkadaşlar hava aşırı sıcak. O yüzden soğutucuyu açtım. Umarım kamera onun sesini almıyordur. Ee, gelelim nerelerdeydim, neler yaptım ve hayatımda neler değişti. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Çünkü ne zaman video düzenli atacağım desem atamıyorum. Artık video atamamış olmanın verdiği yük de üzerime binmesin diye size böyle bir sorumluluk altına girmemek için video atacağım ya da atmayacağım demiyorum. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Ayşe ile yaşıyordum. Ayşe ile evlerimizi ayırdık. O Manisa'ya ailesinin yanına geçti. Ben şimdi tek yaşamaya başladım. Ee, çalışıyorum. Bir tane köpeğim var. Kedimi biliyorsunuz zaten. Kekik. Onun dışında bir tane de on dört yaşında kaplumbağam var. Bu şekilde evde şu an dört kişiyiz. Ve ev o kadar hızlı dağılıyor ve o kadar hızlı dağılıyor ki sürekli evdeyken temizlik yapıyorum. Ya da e, ortalığı topluyorum. Şimdi Afrodit köpeğim. E, Afrodit yeni alışmaya çalışıyor bu eve ve onunla ilgili o kadar kararsızım ki e, sahiplenirken bütün sorumluluklarını alarak sahiplendim. Okey, çalışıyorum ve çalışırken işte köpeğe bakmak, onu e, yürüyüşe çıkartmak çok zor değil benim için. Ama ben işe gittiğimde e, havlıyor ya da ağlıyor ve bütün apartman ayağa kalkıyor. O yüzden biraz kararsızım, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bununla ilgili bir fikriniz varsa ya da bir yani bu sorunu nasıl halledebilirim söylerseniz çok memnun olurum. Çünkü yavru olduğu için onu bırakacağımı düşünüyor ve tuvalete bile gitsem ağlıyor. Şu an o şekilde yaşamaya çalışıyoruz. beş aylık kendisini sokaktan sahiplendim. Fino kırması, yani bence öyle, bilmiyorum. Aşılarını falan yaptırıyorum şu an. Bilmiyorum, gerçekten zor bir dönem. Aynı zamanda Kekik de alışmaya çalışıyor ona. Çok alıştıkları söylenemez. Yavru olduğu için Afrodit onunla oynamaya falan çalışıyor. Ama Kekik beş yaşında bir kedi olarak bu tarz iletişim kurmaya çalışmıyor onunla. Yani konuşamadım, cümleyi tam toparlayamadım ama hani Kekik şu an şeyin derdinde. Ya bu nereden çıktı, nereden geldi, bu evin sahibi benim, bununla daha çok oyun oynanıyor falan böyle tribe girdi. Ama Kekik'le oyun oynayamamamın sebebi onun oyun oynamak istememesi. Yani artık büyüdüğü için mi bilmiyorum. Çok böyle ona aldığım oyuncaklara tepki vermiyor ya da benimle çok iletişim kurmuyor. Ama onu çok seviyorum. O yüzden eğer buradan birisi giderse bu evden, o da Afrodit olacak. Hatta birazdan gelir görürsünüz. Durumlar bu şekilde. O yüzden biraz kafa karışıklığı yaşıyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmediğim için.
Şu an bayağı ses geliyor. Perde falan havalandı. Dışarıdan rüzgar geliyor. Umarım bu sesler size gelmiyordur. Şu an böyle Afrodit'le yaşayıp yaşayamama konusunda biraz kararsızım. Havlama olayını halledersek benim için çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Onun dışında şu an tekrar evi kendime göre dizayn etmeye çalışıyorum. İşte ufak tefek değişiklikler yapıyorum sürekli. Tam böyle düzenimi oturttuğumda düzenli bir şekilde video çekmeye de başlarım diye düşünüyorum. Şu an mesela arka plan böyle bu şekilde. Ne kadar daha bu şekilde kalır bilmiyorum. Arkaya bir şeyler ekler miyim yoksa böyle iyi mi onu da bilmiyorum. Arka plan hakkında bir fikriniz varsa ya da bunu beğendiyseniz e, söyleyebilirsiniz. Birkaç ufak bir şey eklerim ve bu şekilde devam ederim diye düşünüyorum. Nasıl olur? Hiçbir fikrim yok. Kamp yapmak istiyorum. Denize gitmek istiyorum. Böyle deli gibi eğlenmek istiyorum ama aynı zamanda çalışmam da gerekiyor. Tek yaşamanın verdiği bir e, sorumluluk olarak. Bu sene böyle kamp atamadım. Çok böyle konserde oydu buydu gidemedim. O yüzden biraz böyle yaz bitmeden bir şeyler yapmak istiyorum. Sizler neler yaptınız? Nasıl gidiyor bilmiyorum. Normalde geçen senelerde daha önceki videoların altına işte şuraya gittik, kampa gittik, bunu yaptık falan diye yazıyordunuz. Benim hala eski kamp vloglarıma e, yorumlar geliyor. İşte biz de gittik, işte teşekkür ederiz, çok iyiydi, şöyleydi, böyleydi diye. Merak ediyorum, yeni Ege'de böyle kamp alanları, kamp yaptığınız yerler, beğendiğiniz ya da memnun kalmadığınız yerler varsa bunları bana da haber verirseniz gerçekten çok sevinirim. Ben de Eylül gibi yapmayı düşünüyorum. Çünkü o zaman biraz daha hava şey oluyor, böyle boğmuyor, rahatsız etmiyor. O zaman daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdilik çalışmaya devam. Onun dışında hayatımda neler değişti? Kitap okuma eylemini tamamen bıraktım diyebilirim. Bir kitap aylarca elimde sürünüyor böyle. Artık beni bırak diyor. O, o süreye kadar o kitapla direniyorum. Şu an Ikigai'yi okuyorum. Bu uygulama rehberi var. Bir tane de işte nasıl Ikigai'nin ne olduğundan falan bahsediyor. İkisini de aynı anda okuyorum. Kitap aşırı akıcı. Yani bu kitabı okuyamayan başka hiçbir şey okuyamaz diye düşünüyorum. Ama uzun zamandır elime almadım. Benimle hatta Tekirdağ gitti, geri geldi, Bergama'ya gitti falan. Ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Bana en çok sorulan sorulardan biri de ya Seda sen muma başladın, işte mumu bıraktın, mumu yapmıyor musun artık? Ee, neden paylaşım yapmıyorsun vesaire. Benim en büyük hatam Instagram hesabımda mumlarımı çok fazla paylaşıyor olmam. Çok fazla paylaştığım için çok takipçi kaybettim ve gerçekten insanları rahatsız etmemem gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Yani insanları rahatsız ettiğimi fark ettim, öyle söyleyeyim. O yüzden e, bir süre mum paylaşmamaya karar verdim. Ama hala düzenli olarak e, mum yapıyorum ve satıyorum. Ama çok fazla üzerine düşemiyorum. Hem çalıştığım için hem de şimdi Afrodit var. Evde yalnız yaşamaya tekrar başlayacağım. Ona adapte olmam gerekiyor. O yüzden çok fazla üzerine düşmüyorum. Ama e, bunun sözünü verebilirim sanırım ya. Aynen. E, bir iki hafta içerisinde düzenli olarak hem paylaşım yapacağım mum hesabında, onu da şuraya bırakıyorum. Hem de e, daha e, düzenli içerik atmaya çalışacağım mum hesabına.
Ay çok yoruldum ya. Ya böyle aylardır konuşmamış olmanın verdiği bir e, istek var üzerimde. Her şeyi anlatmak istiyorum. En ufak detayı bile anlatmak istiyorum. Hamsterlarımı öldüler. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Soru sorulmasını da istemiyorum. Sizi seviyorum. Bu video böyle kısa ama e, bir giriş videosu oldu. Bir de başlangıçta diyebilirsiniz. Bilgisayarımla ilgili de ciddi sorunlar var. Shift tuşu basılı kalıyor ve sürekli yapışkan tuşlar devreye giriyor ve o yüzden edit yapamıyorum. Her şey ayrı bir sekmede açılıyor. O yüzden editin böyle E'si yok yani şu an. Telefondan falan editlerim muhtemelen bunda, yani öyle olacak gibi gözüküyor. Onu da halletmem gerekiyor. Yani aslında benim video atmamamın gerekli, yani gerçekten çok büyük gerekçeleri var. Ama baktığım zaman bunların hepsi bir bahane gibi geliyor. Yani yapmak istesem videoyu çekebilirim. Ya da işte bir şey yapmak istiyorsam çalışıyorum dersem eğer, yani yapmak istediğim şeyi e, yapmayıp bahane olarak da çalışıyorumu sunduğumda şöyle bir soru geliyor arkasından. Seda, ömrünün sonuna kadar hayatını idame ettirmek için çalışacaksın. Çalıştığın için bu yapman gereken şeyleri ya da gerçekten yapmak istediklerini yapmayacak mısın? O yüzden bu çalışıyorumun yerine artık hani şu gün yapacağım demek istiyorum. Ciddi sorunlar yaşıyorum bu konuda da. Yapmak istediğim şeyleri yetiştiremiyorum ya da yapamıyorum. O yüzden böyle çok video atacağım diyemiyorum ya da işte şunu yapacağım diyemiyorum. Çünkü onu dediğimde üzerime sorumluluk biniyor. Onu yapmam gerektiğini biliyorum. O yüzden halletmem gereken çok şey var diyelim. Ama halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayatınız tişörtüm kadar renkli olsun.